Nişane'nin sponsorluğunda NX'te bu haftaki konuğumuz Aytuğ Akdoğan.
<laughs> Bayağı kötüydü.
Aytuğ. Aytuğ seni seviyor. Hoş geldin Aytuğ, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim, sen nasılsın?
Ağız alışkanlığıyla mı iyisin?
Kötü değilim. Yani şöyle hani benim için artık iyi faktörü, yani kötü değilsem iyiyim gibi bir yerden.
Mutlu musun peki?
Yok, o kadar değil. Yani o kadar hırslı biri de değilim zaten. Yani mutlu değilim, mutsuz değilim. Mutsuz değilim, mutlu değilim. Böyle arada bir yerde keyifli, huzurlu bir yerdeyim.
Baktığında mutluluk çok masumane gözüken bir şey ama dedin ya o kadar hırslı biri değilim diye.
Hı hı.
Mutlu olmak hırs mı gerektiriyor?
Evet ve bir çeşit ufak da olsa akıl noksanlığı da gerektiriyor. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. Akıl noksanlığı içinde insanın daha hayal kuran, hayattan daha büyük beklentileri olması gerekiyor. Benim böyle beklentilerim de olmadığı için en azından artık içinde bulunduğum yaşamı ve ekosistemi ve kendi karakterimi kabullenip tam ifade edemedim ama ya benim için yeterli yani bu.
Kendine neleri dert ediyorsun sen?
Eskiden her şeyi dert ediyordum. Şimdi geldiğim noktada biraz daha böyle Schopenhauer bakış açısıyla onun savunduğu şudur. İnsanlar bazen başına gelen bir şeyi çok dert edip bir süre sonra üzüldüğüne üzülür. Çünkü aslında iyi bir şeye sebep olmuştur zamanda dert ettiği şey. Bazen de başına gelen bir şeye çok sevinir. Halbuki bir süre sonra bakar ki kendi sonunu hazırlamış o çok sevindiği şeyle. Bununla da iki farklı şekilde de iki tarafıyla da karşılaştığım için bu durumu mesela artık bir şeyi çok dert etmiyorum. Dolayısıyla bir şeye çok sevinemiyorum da.
Bugüne kadar birçok kitap yazdın. Ancak insanlar kitaplarından daha çok seni videolarınla tanıdı. Bu seni üzdü mü?
Diyor, üzmedi. Sonuçta bir iş yapıyoruz ve yaptığımız işin tabii ki daha fazla insana ulaşması için çaba sarf ediyoruz ve içten içe en cool görünen insan da bunu arzular yani. Herkes daha fazla kişiye ulaşmak ister. Müzisyeni, ressamı, yazarı. Sadece şöyle bir fark oldu. Kitaplarımla beni tanımış insanlar videolarımı genelde izlemiyor. Hatta çok da sevmiyorlar bu kadar görünür olmamı, yani görüntüde olmamı. Çünkü ben 12-13 yıldır hayatımı yazarak kazanıyordum. Şimdi konuşarak kazanıyorum. Bu garip bir şey tabii. Orada bayağı bir çelişki var. Videolarımı izleyen insanlar da kitaplarımı çok merak etmiyor. Bu da çok normal, olası bir şey. Hatta çoğu kişi bilmiyor bile olabilir. 5 tane romanım var ama adam Babala TV izlemiş, Flu TV izlemiş. Ben de zırt pırt kitaplarımdan bahsetmediğim için bilmemesi de çok normal. Beni üzmüyor ama sevindirmiyor da yine nötr bir yerden.
Hız çağı her şeyin önüne geçti. Yani bir işte çalışırken de, bir ilişki yaşarken de, video izlerken de kimsenin sabrı yok. Sabır nereye gitti?
Bununla ilgili yakın zamanda çok güzel bir kitap okudum. Onu paylaşmak isterim. Hartmut Rosa'nın kitabı Yabancılaşma ve Hızlanma kitabı adı. Hızlandıkça azalma üstüne bahsettiği bir konu bu. Bunu günümüzdeki her şeyle ilişkilendirmiş. Yani günümüzde kurulan bireyler arasındaki, çiftler arasındaki ilişkilerle de bağdaştırıyor. İş yaşamıyla alakalı kurduğu bir bağ var. Günlük sosyal ilişkilerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız, ailemizle kurduğumuz ilişki ve tüm bu Hızlılığın bizi mahvettiğine dair gerçekçi bir yerden güzel bir kitap. Ben bu kadar hızlı biri değilim. Hala oturup 3,5-4 saatlik sinema filmlerini çok severek izleyebiliyorum. Daha dün konuştuğum bir arkadaşım şey demişti yani senin videolarını hızlandırarak izliyorum. Kaç yapıyorsun dedim. 1.25, 1.50, bazen 1.75'e çıkarıyormuş. Yani bilmiyorum, bu bana fazla geliyor. Bu kadar aceleci olmak, o zaman hiç izleme daha iyi dedim yani. Çünkü bir de evet biraz yavaş konuşan biriyim ama hani bir noktada oradaki içerik biraz sindirilmesi gereken bir edebiyat içeriği olduğu için söylüyorum. Yaptığım şeyi büyütmek için değil, yüceltmek için değil. Aksine biraz daha yavaşlanarak aslında takip edilmesi gereken içerikler olduğunu düşünüyorum. Hız konusu öyle. Ben hızlı biri değilim. Yavaş olmaktan da mutluyum.
Asya, Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'da çok ülke gezdin. Bu gezilerle ilgili olarak hayatın anlamını arayıp durdum dediğini okumuştum. Aradığını buldun mu?
Yok. Aradığımı buldum. Geldiğim noktada işte hayatın anlamının anlamsızlık olduğuna dair bir sonuca vardım. Yani bir sonuca vardım. Aradığım şeyi farklı bir şekilde buldum. Ben böyle biraz şeyden yanayım. Çoğu yazdığım roman karakteriyle yolda karşılaştığım için aslında biraz hikaye peşine düşerek o seyahatleri yaptım. Bir sürü kıtaya ayak bastım falan ama
Merhaba poğaçacı.
Not to buy food from the dirty vendors on quiet.
şöyle mesela hayatımı bu kadar riske atacak yolculuklara bir daha çıkmam açıkçası. Bunu bir konfor alanına artık alıştığım için ya da kaybedecek daha çok şeyim olduğu için söylemiyorum ama mesela şimdi dönüp baktığımda 20-22 yaşında yaptığım o seyahatlerin bir kısmını hiç yapmazdım. Kimseye de hayatın anlamını araması için dünyayı sırt pırt dolaşmasını da önermiyorum. Bence biraz tadını da çıkartmak lazım. Çünkü ben sürekli şey derdim işte. Hangi tanrıya inanıyor ona bakıyorum. İşte Budist tapınağına gidiyorum, İran'a gidiyorum, orası burası böyle bütün dinlerin kaynağına inmeye çalışıyorum. Bir tane fare tapınağı bile görmüşlüğüm var. Bayağı fare tapınağı yani. Dönüp geldiğim noktada mesela hiçbir şeye inanmamaya başladım.
Linç yemek biraz senin adına kaçınılmaz bir durum gibi Aytuğ. Yani baktığımızda attığın tweetler, Dostoyevski ile ilgili açıklamaların, üstü çıplak poz vermen nedeniyle falan epey linç yemiştin. Yanlış anlaşıldığını düşünüyor musun? Yoksa konu sensen insanlar yanlış anlamayı mı tercih ediyorlar?
Şöyle tabii hepimizin kafasında bir yazar personası var. Bu da aslında bir tabu. Mesela işte benim spor yaptığım dönem yazın ortasında bayağı deniz şortumla paylaştığım bir fotoğraf vardı mesela. Ekşi Sözlük'te herhalde 20-30 sayfa dalga geçti insanlar. Bu çok normal. Bu anladığım da bir konu. Hatta büyük ihtimalle başkası yapsa ben de bir ne oluyor falan derdim yani. Şu tuhaf geliyor. Mesela Dostoyevski konusunda haksızlığa uğradım çünkü 15-20 dakikalık bir videoda sadece bir dakikasında Dostoyevski'nin kötü taraflarını ve sevmediğim yanlarını söylerken o videonun sadece orasını kesip Twitter'a atarsan herkes sanacak ki ben orada Dostoyevski'yi eleştiriyorum. Halbuki insan olarak ona bakalım diye kötü taraflarından da bahsetmiştim. Çoğu kişi de ne yazık ki o videoyla tanıdı beni. Çünkü şöyle bir şey oldu. Adam Twitter'a koymuş o videoyu. Bana kızıyor, küfür ediyor. Altında herkes bana küfür ediyor. Videonun tamamını izleyen ama belki onun 1/4'üydü. Hala da öyle rakamlar. Yani bir mahsur yok. Ben bu arada şeye daha yakınım. Beni insanların sevmediği ve eleştirdiği noktada onları dinlemeye daha meyilliyim. Çok sevdiğini söyleyen insanları biraz daha Az kulak kabartıyorum. İnsanların beni sevmesini arzu ediyor olsaydım bu işi yapmazdım ya da bu işi bambaşka şekillerde yapardım. Gidip de başka kitaplar anlatırdım, tanıtırdım mesela.
Şey linçi sanki daha uzun sürmüştü. Burçlar, astrolojiyle ilgili yaptığın açıklamaların ardından.
Evet, hala da sürüyor. Ben hiçbir şeye inanmadığım gibi burçlara da inanmıyorum, astrolojiye inanmıyorum ve bunun bir bilim olduğunu ısrarla savunan insanlar da garip bir şekilde hakikaten eleştiriyorlar. Onlar mesela yine böyle çok küfür hakaret orada çok gelmiyor da. Ya şöyle geliyor bana, bu da bir çeşit beyaz yaka spiritüalizmi. İnsanın mutlaka en azından bir şeye tutunma ihtiyacı var. Bu çok anlaşılır da bir şey. Ama gidip de burcuna göre bilmem ne retrosuna göre ameliyat tarihini erteleyen bir insan benim gözümde artık akıl hastası gibi bir şeydir. Yani bu çünkü sağlık problemidir.
Bizim töremize göre senin ölüm hakkın gelmiş oğlum.
Neredeyse herkesin kendisini çok özel hissettiği çağda yaşadığımızı görüyoruz. Ama aynı zamanda da mutsuz olduğu bir çağda görüyoruz. Bu ironiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Ya ben böyle çok üniversitedeyken herhalde 10-12 sene oldu artık. Okan Bayülgen'le çalıştığım zaman televizyona iş yapıyordu o. Ben de metin yazarıydım. Hep bana şey derdi. Bir gün herkesin kendi kanalı olacak, kendi krallığı olacak, yayınlar bölünecek. O zaman çok idrak edememiştim ama adam hakikaten öngörülü bir adammış. Yani hakikaten herkesin artık bir etki alanı var. Hiç tanımadığımız zaman sokakta bir sürü kişinin tanıdığı bir sürü tırnak içinde ünlü insan var ve ben yetişemiyorum. Diyor ki o diyor TikTok fenomeni, o diyor YouTube, o diyor bir şey. Bu güzel bir şey. Herkes kendi içeriğini üretiyor. Ama bu kalabalıkta iyisini doğrusunu seçmek ve o iyiye doğruya ulaşmak biraz zor. Zaten YouTube trendler diye bir fecaat var. Yani sürekli en kötü içerikler bir şekilde çok izleniyor ve yine kendi yaptığım işi kutsamak için söylemiyorum. Ama çok iyi işler var. Çok fazla seçeneğin olduğunu düşündüğünde ya da fark ettiğinde aslında seçtiğin şeyle mutlu olma olasılığın doğru orantılı bir şekilde çok azalıyor.
Senin paylaşmadığın videolar ama TikTok'ta da senin videoların dönüyor. Arkada farklı fon müzikleri. Onları izledin mi?
Birkaçını gördüm. Buradan da rica edeyim ya şimdi <laughs> benim anlattığım şeyler var. Ve bunları insanların paylaşması tabii ki çok mutlu ediyor beni ama mesela benim böyle dümdüz anlattığım bir şeyin arkasına böyle cıvıl cıvıl bir müzik koyulduğunda ya da çok arabesk, dramatik bir müzik koyduğunda, kurgular, klipler kesilip yapıldığında yaşama derinden katılmak istiyorum ama ona daha az bağlı kalmak koşuluyla. Yani ölüyoruz demek ki yaşanılacak İsmet Özel diyor ya. Başka birini izliyorsunuz bence. Yani ve bunları bu şekilde yapıp paylaşan insanlar bir şekilde neden bilmiyorum benden daha fazla insana ulaştırıyor bu videoları. Yapmazlarsa daha iyi olur. Çünkü anlaşılmamış oluyorum. Ya ben orada mesela Sisyphos'u anlatmışım. Hiç öyle arabesk bir şey anlatmıyorum yani. Hani bilmiyorum tipim mi öyle, sesim mi öyle. Yani adam mesela arkaya atıyorum böyle Müslüm Gürses koymuş. Hani alakasız.
Müslüm Gürses'i çok seviyorum. Onu koyduğu video o da yok da yani hani şey için söylüyorum yani içerikle tamamen örtüşmeyen klipe dönüştürmüş onu mesela ve onu 2 milyon kişi izlemiş atıyorum. Burada aslında bayağı yani bu test konusu olacak kadar ilginç bir şey bence. Yani hani internete attığın içerik artık sana ait olmuyor, senden bağımsız. Bu senin yazdığın bir kitabın en alakasız yönetmenin onu filme çekmesi gibi bir şey aslında.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
2016 yılında Nuri Bilge Ceylan seni arıyor. Filminde seni başrol olarak oynatmak istediğini söylüyor. Bir yazarı canlandıracağını söylüyor. Deneme çekimleri de yapıyorsunuz. Ama sonrasında hani o rol Doğu Demirkol'a gidiyor.
Hı hı.
Filmin ardından Nuri Bilge Ceylan'la konuştun mu hani?
Hı hı. O hikaye şöyle abi. Nuri Bilge Ceylan aramadı da beni, asistanı aradı. Numaramı yayın evinden almışlar. Nuri Bilge Ceylan da doğru hatırlıyorsam benim sanırım Küçük İskender'le bir röportajım vardı. Ta böyle 7-8 sene önce, o ölmeden önce yaptığımız bir röportajı izleyip ya bu çocuk kim, bir gelsin bir konuşalım falan diyor. Ben de çünkü o zaman tam olarak 25 yaşında genç bir yazarım ve 25 yaşında bir yazarın ilk kitabını çıkartmasıyla ilgili mücadelesini ele alan bir senaryo yazdığını söyledi. Ahlat Ağacı'ndan bahsediyorum. Tanıştık yani, müthiş bir adam. Gerçekten çok büyük hayranıyım. Hala öyleyim. Zaten ben sinema okumuşum. Üniversiteyi yeni bitirdiğim zamana tekabül ediyor. Yani böyle sıfır egoyla çok güzel bir adamdı. Yani böyle kahvemi falan kendi gidip koyuyor. Ne içersin diyordu. Kahve koyuyor önüme. Ben diyorum ulan nasıl bir şeyin içindeyim ben falan. Ya bana evet başrol teklifi etti. Çalıştık ettik işte mailime her hafta bir sahne geliyor mesela. Ben onu çalışıp ezberleyip gidiyorum. Onu çekiyor. Farklı şekillerde yaptırıyor. İşte dedi ki belki saçını biraz koyulturuz falan dedi. Ama şu enteresan tabii. Mutlaka bir bildiği vardır. Bence kötü bir karar verdiğini düşünmüyorum. Ben 1.72 boyunda, yani kısa boyluyum ya da orta boyluyum. Sarışınım ve drama daha yakın bir yüzüm var. 1.83'te esmer bir komedyeni oynattı. Yani tam tersi bir şey yaptı. Açıkçası çok büyük hayal kırıklığına uğramadım. Çünkü hayalimde oyunculuk falan da yok. Hatta ona da söyledim. Dedim benim hiçbir eğitimim yok abi. Niye beni düşünüyorsun? Dedi ki o yüzden seni istiyorum falan demişti. Bir şey denedi ve olmadı sonuç olarak. Öyle bir hikaye yani. Hayat, benim zaten hayatım hep çok gariptir. Hep böyle çok garip insanlarla karşılaşırım. Bir şeyler yaparız. Bazen olur bazen olmaz. Ve tuhaf bir şekilde de beni hep en iyileri buldu.
Az satan ama çok satması gerekenler listen var mı?
Var. Sadece şöyle eskiden yakın çevreme de yani kitap programı insanlara çok kitap önerdim ben. Şu an biraz şey gibi gözüyle bakıyorum. Hayatının hangi dönemindesin? Nasıl bir kitaba ihtiyacın var? Sorularını soruyorum. Çünkü bu biraz reçete gibi geliyor bana. Herkese aynı kitapları önermek de saçma. Benim kişisel olarak listemde André Moury İklimler mesela müthiş bir roman ya da Gecenin Sonuna Yolculuk Louis Ferdinand Céline müthiş bir roman.
Milan Kundera'nın Yaşam Başka Yerde kitabı. Keşke her kitapçıda böyle en önde rafta olsa. Keza Baudelaire'in Kötülük Çiçekleri.
Sen hayatının hangi dönemindesin?
Virgül gibi yavaşlayıp kendi çağımı beklediğim bir dönemdeyim. Uzun süredir yazdığım bir senaryo var. Başka bir şeye başladım. Bir türlü onu satamadım. Yapımcıları ikna edemedim. Açıkçası çok uğraşmadım. Yaptım, o toplantıya gittim. Vicdanım rahat. Yıllar sonra bana şey diyebilirler. Vay be, kaçırmışız aslında, getirdi çocuk önümüze koydu. Ya da belki de kötü bir senaryodur, bilemem. Beklediğim dönem bu. Beklediğim, bayağı bekleme odasındayım. Yeni bir şey yazıyorum. Kendi halimdeyim. Evden nadiren çıkıyorum işte. Bir kız arkadaşım var. Resmi olarak sevgili olduk. El sıkıştık. Dedik ki çıkma teklifini geri getirdim ben. Dedim ki benimle çıkar mısın? İyiyim yani, böyle sakin, güzel bir hayatım var.
Şu an bir parfüm evinde Nişhane'deyiz. Konuklarımızı burada misafir ediyoruz. Sohbetimizin bu kısmında sana kokularla ilgili sorular soracağım. Koku hafızan iyi midir?
Evet, yani aşırı güçlü olmayabilir ama koku önemsediğim, kesinlikle önemsediğim bir şey.
Mesela ilk öpüştüğün kızın kokusunu hatırlar mısın?
İlk öpüştüğüm kızın kokusunu hatırlamıyorum ama giydiği bir atkı vardı. Atkısına sinen bir koku vardı. Onu hatırlarım. Hangi parfümdür nedir bilemem ama mesela o koku evet. Yani şu an karşıma çıksa o atkı, atkıyı koklarım ve hatırlarım o kokuyu.
Motor hazırlayın ben. Şimdi geliyorum.
O ana geri dönersin.
Tabii.
Ama kız arkadaşın yanlış anlamasın.
<laughs> Yok canım, bu 15 sene önce falan herhalde.
Aytuğ seni seviyor. Sana en çok huzur veren koku nedir?
Evet. Huzur veren koku ifadesi biraz güç ama bazı evlerin bir yuva kokusu oluyor. Bunu nasıl tarif ederim bilemem. Böyle bazen bir evden içeri girdiğinde o kokuyu alıyorsun hakikaten. Böyle ağır bir kokudan bahsetmiyorum ama hakikaten yuva gibi falan. Hani evde bir yemek pişmiş ve o yemek hafif sinmiş o tür evler. Ya da mesela apartmandan bazen içeri girerken hani böyle birkaç kat çıkarsın, kimi evden dışarı yayılan bir yemek kokusu. Ya yemek bile galiba örtüşüyor huzur. Çünkü içinde yemek pişen bir ev, bir çeşit böyle güzel bir suç ortaklığı var gibi orada. Hani aynı masada buluşup yemek yemek, bir çift olabilir, bir aile olabilir.
Seni en çok neyin kokusu geçmişe götürür?
Sandıklarda falan böyle naftalin mi? Mesela anneannemin evinin kokusunu da hatırlıyorum. Ama çok zor tarifi ya. Hani
Nefret ettiğin bir koku var mı?
nefret ettiğim değil ama en sevmediğim, tanık olduğumda hakikaten dayanamadığım koku şuydu. Serkeş bir mahallenin bir ara çok kısa süreliğine bir spor salonuna gitmiştim bir hafta kadar. Yerin iki katı altında erkekler var. Çoğunlukla testosteron kokusu, havasız, rutubet. Oranın çok acayip bir kokusu vardı hakikaten. Hani <laughs> bayağı kötüydü ve asla geçmiyordu.
Spor kariyerinde de galiba jübile yaptın o salonun vesilesiyle.
Yok yok, yapmadım. Devam ediyorum spora. Evde falan ya böyle şınav mekik. Bütün gün oturup yazıyorsun ya mesela bir şeyler yapman lazım. Ben de çok gezen tozan biri değilim.
Sen çok fazla egzotik ülkeye de gittin. Koku anlamında böyle ilgini çeken yerler var mıydı?
Tayland'ı hatırlıyorum mesela Asya'da. Çok acayip bir nem vardı ve nemin kokusu olur mu? Oluyor hakikaten. Bir de oradaki tropik meyvelerin kimisi bayağı güzel kokuyordu ama ben Bu konuda çok kültürlü biri değilim ama oradaki meyvelerin kokularını hatırlıyorum spesifik olarak.
İlgini çeker mi çiçekler?
Yok. Kimse bana hayatımda çiçek almadı. Ben de sanırım kimseye almadım.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz Aytuğ.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.